Sen aklını mı kaçırdın? Burası neresi biliyor musun? Birkaç dakika, birkaç dakika daha gecikseydim kendini hapiste bulacaktın. İçeride, içeride çürüyecektin. Neyse ki seni içeri girerken gördüm de müdahale edebildim. Thapki? Nereye gidiyor ki? Evde olması gerekirdi. Zerdeçal töreninde. Seni anlamıyorum. Neden o otele gittin ki? Hem de o pis yerde işin neydi? Tek başınaydın bir de. Zerdeçal törenini bırakıp gittin. Öyle susup durma.
Aslında bir görev için gitmiştim.
Neden ağlıyorsun? Senden cevap istiyorum. Yanlış yaptın. Şimdi de karşımda... Beni dinle. Oraya gitmenin bir nedeni olduğunun farkındayım. Bir yanlış anlama yüzünden kendini orada buldun. Ben sadece neden gittiğini soruyorum sana. Neden gittiğini söyle bana lütfen. Çünkü hiçbir şey senin evliliğinden önemli olmamalı. Şu ağlamayı bırak artık. Dur. Yeter. Ağlayan tipleri sevmem. Hadi bin, evde herkes telaşlanmış olmalı.
Bu daha önce hiç olmadı. Thapki bize haber vermeden hiçbir yere gitmez.
Hele tören günü böyle bir şey asla yapmaz.
Bu doğru. Nereye gitti merak ediyorum.
Bana sorarsanız biri eve girip Thapki'yi zorla kaçırdı. Poli, polisi, polisi arayıp rapor verelim hadi.
Sessiz ol. Sen aklını mı kaçırdın? Bizim gelinimizi kaçırmaya kim cüret edebilir ki? Deli mi bunlar?
Thapki'nin o otele gittiğine eminim. Ama neden televizyonda göremedim? Bu nişanı bir an önce bozmam lazım. Ama şimdi...
İyi günler Bayan Vasundhara. Çok geç kalmadık değil mi? Zerdeçal töreni başladı mı?
Hayır, başlamadı. Zaten biz de sizi bekliyorduk. Tören az sonra başlayacak.
Peki gelin nerede? Gelinle damada ayrı ayrı zerdeçal töreni yapılacağından gelini tanımak isteriz.
Bayan Vasundhara, gelininiz nereye gitmiş olabilir ki?
Gelin işte burada.
Thapki, neredeydin canım? Senin için çok endişelendik.
Aslında, a, aslında ben... A, a,
Raj, Raj Kiran, Raj Kiran güzellik salonundaydı. Yakında evlenecek ya, bu yüzden güzel görünmeli.
Hayır, hayır ben...
Doğru, evet oradaydı. Ama benimle gelmek istemedi. Yolumun üstü deyince de onu götürmeme razı oldu. Onu ben götürdüm. Yani hepiniz çok meşguldünüz, bu yüzden ben götürdüm. Değil mi anne?
Evet, doğru olanı yapmışsın. Çok zaman kaybettik. Şu töreni hemen başlatmalıyız.
Bize haber vermeliydin Thapki.
E, evet abi ama ben...
Thapki size haber vermemi istedi ama bunu tamamen unutmuşum. Benim hatam.
Bu yaptığın çok yanlış. Hepimizi endişelendirdin.
Üzgünüm babaanne. Bir daha asla olmayacak.
Bihaan dur. Neden herkesin önünde yalan söyledin? Onlara gerçeği söylemek üzereydim ama sen...
Sen nasıl bir kızsın? Orada seni büyük bir beladan kurtardım ama sen kalkmış beni azarlıyorsun.
Benim demek istediğim şu. Neden içerideki insanlara doğrusunu söylemedin?
Orada bir sürü kadın vardı. Onlara ne söyleyecektim? Oraya yanlışlıkla gittiğini, onlarla ilgin olmadığını mı?
Ne sanıyorsun Thapki? Sana inanacaklarını mı?
Ama Bihan...
Yeter. Ben sana inanıyorum çünkü seni gördüm. Ama buna kimse inanmaz. Seni lekelerler. Ama aynı zamanda iki aileyi de lekelerler. Ayrıca daha önce de pek çok yalan söyledim. Bu aileyi korumak adına Thapki, her yalanı söyleyebilirim. Beni dinle. Ailenin adını ve saygınlığını korumak istiyorsan, benim bu yalanımı sessizce kabullen ve gidip şu zerdeçal törenine katıl. İsim listesini aldın mı? Kimlerin ismi var?
Evet. Bütün isimler bu listede dostum.
Aditya'nın de isminin olduğuna eminim. Gerçekten mi? Kimin ismi var? Annem mi? Tamam Pan. Devam et. Babam bize bir sürü iş verdi. Onlarla ilgilen.
E, tamam.
Pan.
Evet.
Bundan hiç kimseye bahsetme.
Bu konuda hiçbir endişen olmasın. Hiçbir şey bilmiyorum. Artık gideyim.
Önemli bir problem olmalı. Yoksa annem bunu... Ama ne?